İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi dört yılı bütçesi dört yüz otuz milyon T L olarak belirlendi. Niğde İl Genel Meclisi iki bin yirmi dört Mali Yılı Performans Programı ve iki bin yirmi dört Mali Yılı Bütçe Tasarısı dört yüz otuz milyon T L olarak oy birliğiyle kabul edildi. Niğde İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi üç yılı bütçesinin görüşüldüğü Kasım ayı oturumlarının son toplantısı İl Genel Meclisi Başkanı Nusret Teksin başkanlığında toplandı. Niğde İl Özel İdaresi'nin iki bin yirmi dört yılı bütçesi dört yüz otuz milyon T L olarak oy birliğiyle kabul edildi. Geçen yıl iki yüz otuz milyon T L olan İl Özel İdaresi bütçesi bu yıl dört yüz otuz milyon T L'ye yükseldi. Niğde Valisi Cahit Çelik, İl Özel İdaresi iki bin yirmi dört yılı bütçesinin görüşüldüğü İl Genel Meclisi toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Vali Çelik, İl Genel Meclisi'nin yaptığı yirmi günlük yoğun bir çalışma sonucunda iki bin yirmi dört yılı bütçesinin dört yüz otuz milyon T L olarak kabul edildiğini söyledi. iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinden eğitim hizmetleri için elli milyon, yol hizmetleri için kırk dört milyon iki yüz elli bin, köylerin içme suyu yapım ve onarım hizmetleri için yirmi sekiz milyon, kanalizasyon yapım ve onarım hizmetleri için sekiz buçuk milyon, tarım hizmetleri için sekiz milyon yedi yüz seksen bin T L ödenek ayrıldı.
iki bin yirmi dört yılı bütçesi e, oy birliğiyle kabul edildi. Bu anlamda da e, hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah İl Genel Meclisi'nin e, kabul ettiği bütçeyle beraber iki bin yirmi dört yılında toplam dört yüz otuz milyon T L'lik bir e, yatırım bütçemiz söz konusu. İl Özel İdaresi Stratejik Planı ve Performans Programı'na göre e, öz gelirimize dayalı olarak hazırladığımız dört yüz otuz milyonluk bütçenin içerisinde e, kalkınma ajanslarından, K O P idaresinden e, ve diğer e, projelerden alacağımız, köydes gibi alacağımız ödenekler dahil değil. E, bütçenin iki bin yirmi dört yılı bütçesinin gider bazında dağılımına baktığımızda da e, cari giderler için yüz kırk milyon, yatırım giderlerine de iki yüz doksan milyon T L ayrıldığını görüyoruz. Buna göre de bütçemizin yaklaşık yüzde altmış sekizi tamamen yatırıma ayrılmış durumda. Fonksiyonel anlamda bütçedeki dağılıma baktığımız zaman da eğitim hizmetleri için elli milyon, yol hizmetleri için kırk dört milyon iki yüz elli bin, içme suyu ve onarım hizmetleri için yirmi sekiz milyon, kanalizasyon yapım ve onarım hizmetleri için sekiz buçuk milyon, tarım hizmetleri için de sekiz milyon yedi yüz seksen bin T L ödenek ayrıldığını görmekteyiz. Meclis ve idarenin beraberce güzel bir işbirliği içerisinde çalışmış olmasından dolayı da teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi dört yılı bütçemizin Niğde'mize, ilçelerimize, köylerimize, e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. E, bütçe olarak yaptığımız son bütçe. Ben, e, şimdiye kadar, e, yaptığınız hizmetlerden dolayı, e, idareyle, genel sekreterimizle, bizim nitelikli öğretmenlerle uyumlu, güzel bir işbirliği içerisinde çalışmış olmanızdan dolayı, e, hepinize çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dört yılı, e, bütçemizin bir daha ilimize, ilçelerimize, köylerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.